Osmanlı tarihi yıl bin dört yüz yetmiş beş. Karadeniz'in kuzeyinde zengin limanlarıyla parlayan bir kıyı devleti, Kefe ve Kırım Hanlığı. Cenevizliler yıllardır bu topraklarda ticaret yapıyor, Osmanlı'nın Karadeniz'e hakim olmasına engel oluyordu. Ama bu düzen değişecekti. Fatih Sultan Mehmet'in fermanıyla Gedik Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı donanması yola çıktı. Top sesleri kıyıyı sarstı, kaleler birer birer teslim oldu. Kefe alındı, Ceneviz hakimiyeti tarihe gömüldü. Ardından Kırım Hanlığı Osmanlı'ya bağlandı. Hem deniz yolları hem kuzey kapısı artık Osmanlı'nındı. Bu zaferle Karadeniz adeta bir Osmanlı gölüne döndü. Fatih sadece denizleri fethetmedi. Kuzeydeki ticaretin, stratejinin ve sarsılmaz iradenin de tek sahibiydi.